Allah cümlemize. Abi merhaba. Beğendiniz mi kaleyi kuleyi? Tersan yakında. Sağ olasın. Sağ olasın. Abi sağ olasın. Allah hoş geldiniz. İyisiniz, sağ olun. Sağ olun. Abi merhaba. Sağ olun. Abi merhabalar. Abi merhaba. Abi nasılsın? Sağ ol. Sağ ol. Çok şükür. Çok, çok şükür. Atık tarafındaydım. Koştur koştur topraklara geldim şimdi. Ya ne yapalım abi?
Başkanım burada da var ya.
Bilemedik yani. Bir de neyse. Öyle. Yanımızda bir Gazipaşa var. Gazipaşa'nın tam iki kat büyüklüğünde sadece 10 senede göç aldık. Bütün köyler bize kaldı. Bütün beldeler bize, bütün yaylalar. Biz zaten hepimiz yaylayı sahilde daha çok severiz.
Başkanım gene şansınız güzelmiş.
Ama elimden geldiği kadar merkez yollarını, şeyleri, her tarafları yapıyorum.
Bakalım bugün aktarım olacak dediler. Bilmiyorum, inşallah olur. Yapılıyor ya.
Ya siz hepiniz büyüğümsünüz. Koç Davut yoluna 80'den sonra grader girmedi. Şimdi herkes Koç Davut'u kullanıyor. Doğru mu?
Tabii tabii, o doğru.
80'den sonra o yaylalarımızın her tarafı, ana yollar her tarafa ulaşabilir. Eskiden tozlu toprağın içindeyiz. Yavaş yavaş İstanbul'u bile 20-26 kere denemişler.
O taraftan böyle gezdik.
Fethetmedik.
Efendim Alanya'ya geziyoruz. Geldin konuştun, Allah razı olsun. Bizlerin de lafını dinledin. Ne diyelim işte başka.
Allah razı olsun. Dua Buyurun.
Başkanım bir de
Bana bir emriniz olursa her zaman emrinize.
İyi günler.
Çok sağ olun. Sağ olun. Allah hepinizden razı olsun.
Bir hafta geçmez.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abi, Allah razı olsun cümlemizden. Allah razı olsun.
Beni özlediniz, sağ olun. Allah razı olsun. Gene de yani. Allah kötü görmesin. Ben başkanımın için yaptım.